Arkadaşlar hoş geldiniz. Gördüklerinize inanabilirsiniz. Normalde başka bir evrende karşı karşıya gelme imkanları olmayan iki süper kahraman Optimus Prime ve Thanos. Evrenlerin yok edicisi Thanos, kötülüklerin lordu Thanos kimin karşısında? Sevdiğimiz Optimus Prime'ın karşısında. Bu gördüğünüz maç başka yerde yok arkadaşlar. O zaman biz de bu müthiş maçın efendim şerefine bir like atar mıyız? Atarız. Haydi bakalım. Saldırın koçlar. Hey maşallah be. Arkadaşlar bakın, dünya tarihinde ilk kez, dünya YouTube tarihinde de ilk kez efendim Thanos'la Optimus Prime kapışıyor ya. Olacak iş değil. Allah'ım yarabbim, bunun için ee, ne bileyim e, Guinness Rekorlar kitabına falan girmesi lazımdı bunun. Niyeyse. <laughs> Ben de işte osuruktan teyyare bir şeyler söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bu maçta kimi tuttuğunuzu lütfen yazın. Optimus Prime mı kazanır diyorsunuz yoksa Thanos mu kazanır diyorsunuz? Yazın aşağı, ben de okuyacağım. Ee, sonra da like'ları atarız artık birbirimize. Like'ına like diyoruz arkadaşlar. Takibe takip gibi. <laughs> Bakalım şurada ne dönüyor. Bu arada Thanos, oğlum sen buradan bakınca içi gözüküyor Thanos'un. Lan donun gözüküyor Thanos. <laughs> Pardon abi, hemen çekeyim. <laughs> Evet. Burada araya almışlar bizim Optimus Prime'ı. Yani ben arzu ederim ki tabii Optimus kazansın. Neden? Çünkü biz karanlığı sevmiyoruz. Biz aydınlığı seviyoruz. İyiliği, güzelliği, barışı seviyoruz. Yani sanki dünya güzellik yarışmasında sahneye çıkmış kız gibi hissettim kendimi. Ne istiyorsun? Dünya barışı. Hiç de gelmiyor barış maalesef. Evet arkadaşlar, zaten bu da savaş oyunu. <laughs> Yani düşünsene. Barış istiyoruz ama savaşıyoruz oyunda. O da enteresan. İlginç bir ironi. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Thanos alır diyenler yazdı mı? Optimus Prime ağzını burnunu kırar diyenler yazdı mı? Çok güzel. Optimus Prime'a ne, ne diyorsun sen Thanos? Abi ben bunun civatalarını sökerim. <laughs> Vay vay vay. Ağır konuşuyordu, kalp kırıyordu Thanos. Bu arada birkaç tane Optimus'u indirmişler. Çok üzgünüm arkadaşlar ama maalesef sevgili Optimus'umuz, Optimus'umuz denmez tabii. Optimus'umuz denir. Bir daha da söylemem. Optimus'umuz efendim Thanos'un karşısında maalesef başarı elde edemeyecek gibi. Aslında ikisi de yüzer taneydi. Aslında hayal ettiğimiz gibi olacaktı her şey. Optimus Prime Thanos'un ağzının ortasına çakacaktı kılıcını ve bu maç onun galibiyetiyle sonlanacaktı ama olmadı. Ne yapalım? Evrenin kötü güçleri bu sefer kazandı. Abi bize kötü deme. Biz böyle rolümüzü oynuyoruz. <laughs> Doğru söylüyorsun. Rolü oynuyor. Ama o yerlere yatırdılar. Kumlarla boğdular. Olacak iş değil. Ve bu muhteşem maçın maalesef sonuna geliyoruz. Şurada bir tane ayakta kalmış Optimus Prime var. Hemen bak. Ay, ayakta kalmış dedim, indirdiler. Lan Thanos yavaş biraz oğlum. Ne yediniz siz? <laughs> Abi cezerye yedik. Vay abi. Thanos aldı aldık arkadaşlar, götürdü. Satamadan getirdi. Şimdi o zaman Thanos'un karşısına başka bir karakter koyalım. Neden? Çünkü biz kazananla devam ederiz. Sakın bir yere ayrılmayın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz, hiç bozmuyoruz. Enerjimiz yerinde. Şimdi de karşınızda, yani daha doğrusu Thanos'un karşısında e, Silmarillerin ışığı her taraflarından yansıyan canım elfler var. Elfler getirdik, Spearman, Elf Spearman, yani mızraklı adamlar, elfler canlarım. Bakalım Thanos ne yapacak? <laughs> Bunlar benim karşımda sivrisinek gibiler. Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım Thanos mu alır yoksa Yüzüklerin Efendisi'nden elfler mi alır arkadaşlar? Hadi söyleyin. Kim kazanacak yazın. Arkadaşlar siz yazdıkça ben de mutlu oluyorum. Ben de bir şeyler yazmak istiyorum. Karşılıklı iletişim oluyor. Kopuş yaşamayalım arkadaşlar. Kopuş iyi değildir. İletişim kurmak güzeldir. yüz tane Thanos var bu arada. Hey millet, söylüyorum. Yani daha doğrusu söylemeyi unuttum, pardon. yüz tane Thanos var. Thanos diyorlar ona. Çok enteresan söylüyorlar bu Amerikalılar. Thanos diyorlar. Ondan sonra karşısında da beş bin tane Elf Spearman var. Yani mızraklı adam var. Sizi gidi mızrakçılar. Adana kebabı takarlar ya böyle bir şişe. Aynı onun gibi, onun biraz uzunu. Evet <laughs> doğru, onun biraz uzununu takıyorlar. Ve Thanos vallahi hiç acımadı. Yüzüklerin Efendisi'nden mi geliyor? Orta Dünya'dan mı geliyor? Yoksa Mars'a mı gönderiyor? Hiç umurunda değil. Kesti attı vallahi var ya. Yani aradaki ilişkiyi tamamen kopardı. <laughs> Evet öyle oldu. Maalesef ana fırlattı attılar var ya. Gavura vurur gibi vuruyor Thanos, yemin ediyorum. Kendi de zaten gavurdur. Aman yazık oldu canım elflere. O zaman çıksın karşısına başka bir hergele. <laughs> Ya ne kadar komiksin ya abi. Ne oldu lan? İçiniz içinize sığmıyor. yirmi üç Nisan töreni gibi ne oldu? Ama koştular. Orada birkaç tane gördüler. Pardon pardon, ben de maç bitti zannettim. Hevesinden abicim nasıl koşuyorsunuz siz ya? Ama Thanos tabii. Bak şurada da bir birikim var. Şuradaki birikime doğru gidelim arkadaşlar. Ne olacak orada onu görelim. Bunlar kim? Aa, bunlar elfler. Ha, elfler burada bir tane Thanos'u araya almışlar. Onu e, didikliyorlar burada. <laughs> Tavuk gibi var ya. Allah'ım şimdi öbürleri gelince var ya duman edecekler derken geldiler bile. Arkadan tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık geldiler. At gibi maşallah. Thanos da var ya üç metre falan var galiba. Thanos'un boyunu bilen var mı arkadaşlar? Boyu boyuna, huyu huyuna, suyu suyuna derler. Evet görüyoruz. Thanos'u indirmek üzereler ama öbür Thanos'lar yetişti. Allah sizin belanızı vermesin, ne kadar fenasınız. Bak bak arkadaşlar, P'ye mi basıyorduk, ne yapıyorduk? Ha bak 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 bak. Şu tuşa bastım. Şöyle göstereyim size. Bak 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 bak. Yavaşlattım. Oyunu yavaşlattım. Ağır çekimde birbirlerine giriyorlar arkadaşlar. Çok fena bak. Geliyorlar bak geliyor. Geliyor mu bak? Geliyor. Hop ben yavaşlattım. Tekrar geldiler. Abo ne biçim vuruyorlar kılıcı, gördünüz mü arkadaşlar? Bak bir daha durdurdum. Şurada acıcık acıcık kaldı. <laughs> Ucundan acıcık kaldı bunlar. Ay devrildi canım. Yazık onlara ve Thanoslar geldi. Elfler hiçbir şekilde cesaretleri kırılmadan sardılar ama maalesef yine Thanos kazandı yine. Seni gidi Allah'ın belası. Neyse Thanos'la devam ediyoruz. Tamam, duymadığımı sanma. Peki o zaman.
Evet efendim, çirkinlikte güzellik yarışması birincisi Goblinler getirdi bu sefer. <laughs> Ya nereden? Yüzüklerin Efendisi'nden. Karşısında yine bugünün yenilmezi Thanos. Zaten yenilmezler intikam savaşıydı. Filmin de adı oydu. Hadi bakalım bu sefer Goblinler Thanos'un bileğini bukabilecek mi? Zaten Thanos'un bileğinin bükülmesi önemli biliyorsunuz. Orada daşlar var arkadaşlar. O daşların olduğu eldiveni çıkartabilirlerse kürküne kibrit suyu dökebilirler karşısına gider ama yapamıyorlar. Bizimkiler de zaten zor yaptı. En sonunda da Iron Man maalesef sevgili bizim e, kahramanımızı kaybettik. O eline taktı ve Thanos'un yaptığı bütün kötülüğü geri çevirdi ama ne oldu? Maalesef kendisi hayatını kaybetmişti. Çok üzücü bir andı. Çok üzücü. Çok üzüldüm. Çok kötüydü. Gözyaşları döktüm. Fenalaştım. Tansiyonum yükseldi. <laughs> Yok ya, espri yapıyorum. Yok öyle bir şey. yedi bin tane Goblin var arkadaşlar. Goblin, hop Goblin, hop Goblin. Ee, karşısında da yüz tane yine hiç değiştirmedim. Sayıda, sayıyla oynamadım Thanos var. Efendim ama gördüğünüz üzere e, sarı sarı e, yapıştırdılar yere. Yemin ediyorum karbon kağıdı gibi der bunlarda. Oo, şurada bir yığın var. Ne oldu burada? Burada bir beş bin kişi vardır herhalde. Yo, yedi bin, iki bin, iki bin kişi falan var. bin beş yüz kesin var. Lan bin, lan bin. Tamam bin. <laughs> Orada bir tane Thanos'a saydırıyorlar. Onu yakalamışlar arada. Bari bir tane öldürelim abi. Doğru diyoruz o goblinler. Ama arkadan kim geliyor biliyor musunuz? Ama Thanos'lar geliyor. Yetişir birazdan size. Birazdan gelirler. Yazık. Bu grubu da duman ederler gibime geliyor. Evet. Bu Thanos'u acaba indirebilecekler mi? Ama etrafını saramadılar abi. Yani sorun orada yani. Etrafını sarabilselerdi. Allah'ın salakları. Zaten goblinleri pek sevmeyiz biliyorsunuz. Yüksüklerin efendisinden biliyorsunuz onları. Thanos'lar geliyor mu? Abo, Thanos'lar geliyor. Thanos'lar geliyor. Burada üfürmüşler. <laughs> Üfürmüşler. Şimdi onların peşine verecekler. Bak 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 biraz bekliyorlar. Burada hızını mı alıyor? Ne yapıyor bu gerizekalılar? Ondan sonra var ya Allah'ım yarabbim. <laughs> At yarışındaki atlar gibi koşuyorlar geliyorlar ya. Çok komiksiniz. Thanos. Bunlar da bak geriye döndü ha. Delikanlılarmış ha. Delikanlı goblin olur mu? Olur. Olur herhalde. Yani on yedi on sekiz yaşlarında olunca delikanlı goblin oluyorlar. Olabilir. Yani ölmeselerdi olacaklardı. <laughs> Bana öyle geldi. Thanos'lar duman etti. Abo, içlerinden geçti Thanos'lar. Ve şuradaki gruba şimdi bak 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 güç topluyorlar burada. Bak bak hop ve onların da suyu ısındı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar duman ettiler. Şöyle göstereyim. Aman ya Rabbi. Ya çok acıcaksınız ama var ya bir türlü bitmediniz ya. Allah sizi kahretmesin ya. Thanos'lar geldi. Ebenizinkini göreceğiniz. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki goblinlerde maçın sonuna gelene kadar bekleyelim istediğim için bunu görün. Zaten Thanos kazandı yani belli. yüz tane Thanos da bunlara da çok fazlaymış. yedi bin tane koyduk ama ne yapalım. Evet o da bitti. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir maçta görüşmek üzere. Çok acayip maçlarda. Hoşçakalın. Bay bay.